Tamahkarın yakaladığı küçük kuş der ki, beni ne yapacaksın, kesip yiyeceğim, benim bir lokmacık etim, ne karın doyurur, ne de bir derde deva olur. Beni bırakırsan sana üç mühim nasihatte bulunurum. Nasihatleri söylersen seni bırakırım, birini elindeyken, ikincisini şu ağaca konunca, üçüncüsünü de karşı tepeye varınca söylerim. Peki birincisini söyle, elinden çıkan şeyin hasretini çekme, ikincisi ne? Kuş, Ağaca konunca der ki ''Olmayacak şeye inanma.'' Üçüncü nasihati söyle, kuş karşı tepeye varınca der ki ''Sen ne ahmaksın, benim kursağımda ellişer gramlık iki tane inci vardı. Beni kesseydin, bu incilere malik olacaktın.'' İnci sözünü duyar duymaz, tamahkar, hemen oraya yıkılıp kalır. Eyvah diyerek dövünmeye başlar, sonra der ki ''Haydi üçüncüsünü söyle.'' sen iki nasihati hemen unuttun, üçüncüsünü söylesem ne faydası olacak, söyle belki bunu unutmam, elden çıkan şeye üzülme, dedim, beni bıraktığına üzüldüm, olmayacak şeye inanma, dedim, etimle, kemiğimle, 100 gram gelmezken, kursağımda 50 gramlık iki tane inci olduğuna inandın, üçüncü nasihati söylemeyecek misin, ahmağa nasihatkar etmez, tamah insanı kör ve sağır eder, hakikati görmeye mani olur.''